Selam millet, benim ismim Sen Katı Sağ Games Sanacağız. Sağ Games'te Pay 72 alt map'teyiz ve craftrise sanatındayız. Bugün yanında Onur var, hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Gençler, bugün konumuz başlığında gördüğünüz gibi izleyicim bana yaptı. Efsane pack olacak ve chest'ten bir tavuk ve bir cobweb çıktı. Ve beni kim arıyor? Pede Junior arıyor. Pede Junior videodayım. Kovala onu. Arkamdan da bir tane adam geliyor ama kılıçsız. Vur buna. Zorlama istersen gel. Gel toplayalım burayı. Hiç gerek yok.
Gel gel.
Gençler, başta gördüğünüz gibi bana yapılan efsane bir pack'le oynayacağız. Ne kadar efsane onu artık siz değerlendirin.
<chuckles>
<laughs> Kötü olduğundan demiyorum yani. İzleyiciler yorum yapsından diyorum.
Olur olur.
Onur benim bayağıdan beri takipçim. Ama hiçbir türlü video çekmeye nasip olmadı. Zaten şu anda çekemiyoruz yani kaç gündür bu çocuk uyuyakalıyor ya da benim işten müsait olamıyorum. Bugüne girdik.
Aynen.
Ne oldu? Odalar da olmuyor çocuğun. Ustaları elektrik kesiyor çocuğun. Sonra benim ev muhabbeti var, müsait olamıyorum. Anca şimdi bir el girebildik şeyden.
Biraz sıkışık bir dönem oldu gibi.
<laughs> Pedalak pedalak. Şimdi de ne ha? Bir pack yapayım dedi sana bir anda öyle yaptı işte. Bir tane gelişi güzel hoş pack. Sen bu arada nereye gittin?
Bilmiyorum, ben bayağı uzaklaştım ya. Önümde biri var.
Tamam neyse ben buraya toplayayım. Öyle yapayım dedi. Dedim mix bir pack yaptı. Buralar sen toplamışsın ki gerçi. Pack açıkçası aşırı hoşuma gitti diyemem. Ama güzel pack yani kılıçlara bakarsanız, oltalara bakarsanız, armalara bakarsanız hepsi güzel packlerden alınmış seçilmiş. Fakat ben çok titiz bir insan olduğum için zaten bir benim pack'i editlemem bir yıl sürüyor amına koyayım. Hatta 2 yıldan beri editlediğim pack var, hala beğenemediğim için paylaşmıyorum. Yani öyle söyleyeyim size. Onun dışında dediğim gibi fazla uymuyor mesela. Şunla şunun geçişinde bunun yerine bir tane daha koyu bir kılıç olsa daha hoş olurdu. Ama zaten peki yapan kişi de öyle profesyonel bir kişi olmadığından öyle bakmanız lazım. Güzel olmuş. Sky'a baksanız hoş. SG oynanır mı? Oynanır tabi. Amına bile konur. Açıktan <laughs> haftalıkla birinci oldu arkadaş.
Ya ben bu pack'le sıralama kastım ya öyle diyeyim.
Gençler Discord'uma girip indirebilirsiniz peki hemen. Arkamda adam var. Kim bu? Aa lan. Gençler biraz oynama özürlüsün bugün.
Ya da abi gel biz seninle buluşalım ya.
Gel bana doğru. Yakınımda adam var benim. Kaçıyorum bundan.
Tamam geliyorum. Yukarıda mısın sen?
Sen anlat biraz. <laughs> Anlatacaksın.
Allah okul açılıyor abi işte.
<laughs> Gel gel arkandayım arkanda.
<chuckles> Arkamda mısın?
Bu pusula var da oyun sana pusula vermiş.
On,
Al şunu. Olta attım sana.
10. sınıfa geçiyoruz bu yıl.
Sen o kadar küçük müydün la?
Küçüğüm abi ya.
Arkadaşlar belki hatırlarsınız Discord'dan Onur'u. Kavanoza sıkışan eleman. <laughs> Öyle gençler, fazla bir konuştuğum konuşacak yanım da yok. Birazcık gameplay sergilemeye çalışacağız. Az kişi kaldı. Bunlar ne yaşıyor burada anlayamadım. Şunun canı kaç? Bir Katniss denemesi.
O benim kovaladığım adam ya.
Hop ke ke. Yok lan. İki canı kaldı da vuramadım sonuncu. Bir kovalayalım bakalım birazcık.
Sıkışacaklar şimdi ya. Yaktı kendini.
<laughs> Tamam, o sana döndü mü? Dönmedi. Tamam. Sen sağa doğru git ona doğru. O sola dönecek şekilde kovala onu.
Sağa doğru dönecek şekilde kovaladım biraz ama.
Bunlar team play oğlum. Öyle solo rank kasmaya benzemiyor bu işler. Musta. Lan geç geç hadi. Dur lan ben alayım kilo. Al. Lan bütün itemları sen aldın. Neyse dur ben bir kılıç yapıyorum. Koru beni.
Tamam.
İşte peki birazcık daha ön izleyeceğim size. Bir saniye.
Alayım. Abi inventörü falan
Ama envanterimiz bu şekilde. <laughs> Bir YouTube profili koymuşlar ya. Şurada da kaynak paketlerinde de böyle gözüküyor. Yani bu V2 diyemeyiz buna. Çünkü kendi yaptığım pack diye. O yüzden nasıl dersiniz fan pack. Zaten oynayacak olan 3-5 kişi var amına koyayım. Ben neyin konuşmasını yapıyorum. Bizim tayfadan oynayan oynar. Zaten benim orijinal pack'i de bilen yok ki kendimin uğraşıp yaptığım amına koyayım. Şey, senin pack mi varmış yapıyorlar. Hani he vardı benim pack. Öyle yani, neyse gel şu adamlara gidelim tekrar. I'm Solar Gaming'e gidelim, bu RVIP parlıyor marlıyor. Bunu bir keselim. Umarım iyi oynuyordur.
oynuyor abi bu. Yani çok iyi oynamıyor da. Bir şeyler yapıyor kendi çapında.
Senden iyi mi?
Yok, benden iyi değil.
Ha, o zaman kestik.
Bu adamı ben kasarken sıralama çok kestim ya.
Seti var. Güzel seti var.
Bir tane vurdum.
<laughs> Helal be burama. Bro
Yakacak yakacak.
koş ya.
Kaç?
Dokunamıyor ki.
GG.
<laughs> Gel bir de fight atalım seninle.
Tamam.
Duel Mortal VR. Yolladım.
Geldi.
Bir de burada görün peki. Bu ultisi de görün. Bu yeni mapler de beyler. Çok kötü olmuş benden söylemesi.
Ama Skybox güzel ya bu pack'in.
Ha, Sky güzel ya. Sky'ı beğendim zaten. Şey pack gibi durmuş. Paint pack'lerin Sky'ları gibi durmuş.
Aynen.
<laughs> Rank kasıyor arkadaş. PPG'm.
Hadi ye gel buraya. <laughs> Abi, manyak mısın? Aa, parmaklarım yanıyor. Ama düz fight gel lan, gel gel ye da gel.
<laughs> Ne oluyor lan?
Lan oltamı attım, hayır.
Hadi gel gel verelim.
Beyler <laughs> engelli gameplay yapıyoruz amına koyayım. Hadi kaçan uç.
<laughs>
<laughs> Anında sırtını dönmesi.
Ya GG.
Ez oğlum ne GG'si. <laughs>
<chuckles>
Neyse beyler, gelişi güzel bir video oldu. Videomuzu beğendiyseniz like verin. Peki de beğendiyseniz Discord kanalımıza girip Discord kanalı ya Discord sunucumuza girip Pack kanalından indirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
Bay bay.